Doping Teknoloji Tırı'ndan merhaba. Bugün nasıl satranç oynayacağımızı öğreneceğiz. Eminim artık siz de çok merak ediyorsunuz. O yüzden beklemeden hemen gelin öğrenmeye başlayalım. Önce taşlarımızın nasıl hareket ettiğine bakalım. İster beyaz, ister siyah taşlarla oynayın, hiç fark etmez. Bütün taşlar aynı şekilde hareket eder. Mesela beyaz fil nasıl hareket ediyorsa siyah fil de öyle hareket edebilir. Şimdi tek tek hepsini öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin. Yine kaleden başlayalım. Kale, satranç tahtasında şahtan sonra gelen en önemli taşlardan biridir. İleriye, geriye, sağa ve sola dilediği kadar hareket edebilir. Ama eğer önünde kendi taşı varsa ilerleyemez. Peki önünde bir tane rakip taş varsa ne olur? O taşı yiyerek oyun dışı bırakır. Taş yemek tabii ki gerçekten yemek yemek gibi bir şey değildir. Rakip oyuncunun taşını kendi taşınızla bu şekilde devirerek o taşı oyun dışı bırakabilirsiniz. İşte buna satrançta taş yemek ya da taş almak diyebiliriz. Şimdi sırada at var. Atlar L şeklinde hareket eder. Yani iki ileri, bir kenara. Bu sağ veya sol olabilir. At hem en farklı hareket eden taştır, hem de istediği taşın üzerinden atlayabilir. Kendi taşınızın ve rakibinizin taşı üzerinden de atlayabilirsiniz. Çünkü atlar zıplayabilirler. Eğer atın gitmek istediği yerde bir taş varsa o zaman at o taşı yer. Örneğin bu şekilde L şeklinde hareket eden taş rakibinin taşını yiyebilir.
Şimdi sıra filde. Fil bulunduğu karenin rengindeki karelerde ilerleyebilir. Görmeniz için bu piyonu kaldırıyorum. Örneğin siyah filimiz, beyaz karede bulunan siyah filimiz beyaz karelerde ilerleyebilir. Bu şekilde çapraz ileriye ya da geriye doğru gelebilir. Ama taşların üzerinden atlayamaz. Az önce de dediğim gibi taşların üzerinden atlayabilen tek taş attır. Şahtan sonra gelen en önemli taşlardan bir diğerindeyiz şimdi. Vezir. Vezir istediği her yöne ve istediği kadar hareket edebilir. Ama unutmayın, L harfi gibi hareket eden at dışındaki bütün taşlar ilk olarak hangi hareket ile başladıysa o elde o hareket ile devam etmek durumundadır. Sizce hangi taştayız? Hazır mısınız? Söylüyorum. Şah. Oyunumuzdaki en önemli taş istediği yöne hareket edebilir. Ama yalnızca bir kare gidebilir. İster çapraz, ister sağa, sola, öne ya da arkaya ama yalnızca bir kare. Son taşımız kaldı. O da piyon. Piyonlar yalnızca ileriye doğru tek bir kare ilerleyebilirler. Ve karşılarına çıkan taşı yiyemezler. Yalnızca çaprazlarındaki taşı yiyebilirler. Örneğin bu rakip taşı bu şekilde yiyemezler ve karşılarında bu taş olduğu için bu taş buradan hareket edene kadar hareket de edemezler. Ama çaprazlarında bir başka rakip taşı varsa eğer bu taşı yiyerek hareketlerine devam edebilirler. Piyonların iki ilginç özelliği vardır.
Eğer önünde rakip taş yoksa iki kare ilerleyebilirler. Piyonun bir diğer özelliği ise satrançta geriye doğru hamle yapamayan tek taş olmasıdır. Örneğin at L şeklinde ileri doğru gidebilirken geriye doğru da gelebilir. Ya da fil çapraz şekilde ileriye doğru gidebildiği gibi geriye doğru da gelebilir. Ancak piyonlar geriye doğru gelemezler. Piyonların bir ilginç özelliği daha vardır. Eğer piyonlarla rakibimizin alanına kadar ilerleyebilirsek bu piyonu dilediğimiz bir taşa dönüştürebiliriz. Şah haricindeki herhangi bir taşa dönüşüp onun hareketlerini yapabilir. Örneğin vezir olabilir, at olabilir ya da fil olabilir. Harika değil mi? Evet, tahtamızı dizdik. Şimdi oyunun nasıl oynandığını öğrenme zamanı. Hep söylediğimiz gibi oyundaki en önemli taş şahtır. Eğer oyunda rakip şahınızı yerse şah mat olur ve oyun biter, kaybedersiniz. O yüzden oyun boyunca şahınızı korumaya çalışmalı ve rakibin şahını yemek bütün hedefiniz olmalıdır. Ve rakibin şahını yemeye çalışmalısınız. İlk önce beyaz taşları seçen oyuncu başlar. Ardından sıra siyah oyuncunun hamlesine gelir. Sonra tekrar beyaz oyuncu hareket eder. Satrançta bir oyuncunun taş oynattığı her adıma hamle denir. Örneğin piyonumu buraya getirmem bir hamledir. Ya da filimin ilerlemesi bir hamledir. Ve böylelikle hamle sırası karşı tarafa geçer. Ve oyun iki taraftan birinin şahını alana kadar devam eder. Evet, artık satranca dair neredeyse her şeyi biliyoruz. Oynamak için ne bekliyoruz o zaman? Öyleyse hemen sonraki videoya geçelim ve keyifli bir satranç maçı yapalım. O zaman oyun başlayana kadar hoşça kalın.